Alo, iyi günler. Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler'den arıyorum. Çağrı merkezimizde bırakmış olduğunuz bir çağrı üzerine geldik de Covid-19'muşsunuz herhalde Deniz Hanım. Onun için bir gıda kolisi vereceğiz. Bir de şey paketimiz var. Narenciye paketimiz. Onun için. Tamam, kapıyı bir açabilir misiniz acaba? Alo, iyi günler. Ben Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler'den arıyorum. Cengiz Bey'le mi görüşüyorum? Size bir gıda kolisi getirmiştik de bir de narenciye paketi. Onu teslim etmek için gelmiştik efendim. Tamam, bekliyorum efendim.
Var bunu yapıyorum, ondan sonra seni alacağım. Bekle şemsiyenin altında.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Vahap Başkanımızın selamını getirdik size. Şöyle hediyelerimiz olacak, takdim edelim.
Aleykümselam, sağ olsun. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Eksik olmasınlar.
Şöyle vereyim. Bir tane de
Vahap Bey ve Yenişehir Belediyesi bizi unutmuyor. Zaman zaman böyle küçük jestlerle moral, motivasyon sağlıyor. Biz de teşekkür ediyoruz bu çalışmalarına.
bu dönemde, bu zor dönemde. Şöyle küçük hediyelerimizi takdim etmek istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Devamını dileriz.
Teşekkür ederiz. Şöyle vereyim.
Çok teşekkürler. Devamını dileriz.
Tamam, ileteceğim kendisine.
Çok teşekkür ederiz.
Şöyle vereyim. Vahap Başkanımızın çok selamı var.
Anam, anam, çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Vahap Başkanımın selamını getirdik. Küçük bir hediyesi var, takdim edebilir miyim? Şöyle vereyim. Hemşire Hanım'ınkini de bırakayım şöyle. Merhabalar, kolay gelsin. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Vahap Başkanımın selamını getirdik. Bu zor günlerde yanınızda olduğunu belirtmek ister. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Şöyle vereyim.
2019 yılından bu yana koronavirüs pandemisiyle mücadele etmekte olan bizler, hastalıkla mücadele kapsamında hastalıktan korunmak açısından ve hastalığa yakalandıktan sonra nasıl daha rahat atlatırım düşünceleriyle birçok yol aramaktayız. Maske, mesafe ve hijyenin önemini bildiğimiz bu günlerde bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için beslenmemize ne kadar dikkat etmemiz gerektiğini de biliyoruz. Vücut direncini arttırdığını bildiğimiz C vitaminini koronavirüs tedavisinde de yüksek dozda kullanılmakta şu dönemde. Biz de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak C vitamini deposu olarak bilinen ve kentimizi sembolize eden narenciye ürünlerini gerek soğuk algınlığı gerek koronavirüs gibi hastalıklara karşı bağışıklık sistemimizi güçlendirmek adına dağıtmayı uygun gördük. Soğuk havaların arttığı bu günlerde bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için mutlaka beslenmemize çok dikkat edelim ve mümkün olduğunca narenciye ürünleri, portakal, mandalina, limon her gün mutlaka tüketmeye dikkat edelim.
Dünyayı saran Covid-19 salgınıyla mücadele kapsamında hasta olan ve evde karantinada olan vatandaşlarımıza doğal vitamin desteği projesini başlatmış bulunmaktayız. Her ne kadar hastalık öncesinde mesafe, hijyen koşullarına dikkat etsek de hasta olduktan sonra vücutların Doğal vitamine ihtiyacı var ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesine ihtiyaçları var. Bizler de Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in girişimleri doğrultusunda Mersinli üreticilerin üretmiş oldukları 2 kilo portakal, 1 kilo da limon olmak üzere toplam 3'er kiloluk vitamin filelerini oluşturduk. Bunları da vatandaşlarımıza dağıtmaya devam edeceğiz.
Covid nedeniyle yaşadığımız zorlu süreçte birlik ve beraberlik duygumuzu pekiştirmek adına başkanımız bu yılı Sevgi ve İyileşme Yılı olarak ilan etti. Sosyal Hizmetler Dairesi olarak COVID pozitif olan vatandaşlarımıza vermiş olduğumuz erzak kolilerimize ek olarak şimdi de Tarımsal ve Veteriner Hizmetleri Dairesi ile koordineli olarak Mersin'imizin vitamin deposu olan narenciye hizmetimiz başlamıştır. Görmüş olduğunuz gibi erzak kolilerimiz ve narenciyelerimiz de COVID pozitif vatandaşlarımıza ulaştırılmak üzere dağıtıma hazırlanmaktadır. Kolimizin içerisinde 5 paket makarna, 2 paket pilavlık bulgur, 2 paket pilavlık pirinç, 1 adet zeytin, 1 adet tuz, 1 adet şeker, 2 adet ayçiçek yağı, 1 adet çay, 2 paket un ve 1 paket kırmızı mercimek yer almaktadır. Covid pozitif olan vatandaşlarımıza dağıtmakta olduğumuz erzak kolilerimizin yanında yine 185 numaralı hat üzerinden talep oluşturdukları takdirde narenciye ve erzak kolisi dağıtımımız da bulunmaktadır.
Pandemi döneminde sağlık çalışanlarımızı unutmadığımızı ve onları özel hissettirmek adına onlara narenciyelerimizle özel olduklarını belirtmek istedik. Bizi gördüklerinde çok mutlu oluyorlar. Öncelikle Vahap Başkanımızın onları düşündüğünü ve mutlu olduklarını ve özel olduklarını hissediyorlar. Çünkü bu dönemde çok fazla bir emekleri var ve bunun unutulmaması onlar adına mutluluk verici oluyor.
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Merhaba hoca.
Vahap Başkanımızın çok selamını getirdik size.
Sağ ol, benden de selam hürmetlerimi iletebilirseniz memnun olurum.
İletiriz.
Hoş geldiniz.
Bu zor dönemde C vitamini önemini biliyoruz.
Evet.
Bundan dolayı size portakal getirdik ve hijyeni de önemli olduğu için.
Teşekkür, teşekkür ederim. Sağ olsun başkana. Tamam.
Şekerine bakalım.
Tamam.
Tamam.
Nasıl istiyorsanız öyle yapın. He.
Kaç tansiyonu? İlacını aldın değil mi?
Sabah almadım tansiyonu. Bir şey.
Ama gayet iyi tansiyonun şu an.
Şeker aldım.
Hı hı. Şimdi şekerine de bakacağım ben.
Bir de mide.
Teşekkür ederim.
Farklı herhalde ya. Ben temizlik işlerim var yanında Yenişehir'de. Cemil'in abisiyim ben. Bizde çalışan Cemil var.
Gayet iyi şekerinde zaten 124 çıktı.
Tamam.
Tamam.
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Vahap Başkanımızın selamını getirdik size.
Ay Vahap Başkan'a çok teşekkür ederim, çok.
Bu pandemi döneminde C vitamini öneminden dolayı sana portakal limon getirdik.
Çok teşekkür ederim yavrum.
Şöyle vereyim.
Başkanımız her zaman gönderiyor Allah.
Ve hijyen paketi getirdik.
Aynen götürün süreci.
Cansel teyzeciğim, seni her gün arıyoruz. Memnunsun değil mi?
Çok memnunum. Her gün arıyorsunuz.
Halini hatırını soruyoruz.
Çok teşekkür ediyorum yavrum. Vahap Başkan'a da, size de, her şeyime, yememe, içmeme, temizliğime her gün arıyorlar yavrum. Her Allah'ın günü. Allah razı olsun.
Ateşin gayet güzel.
Dün aşımı oldum.
Oldun mu aşını?
Dün oldum ya, ay Mart'ın.
Ağrı falan oldu mu kolunda?
Hayır hayır, hiçbir şey olmadı.
İyi, ne güzel.
Mart'ın 22'sinde benim bir de ikincisini olacağım. Özellikle onu görmeye geleceğim.
Güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Yüksek de olabilir çünkü.
Yok, küçük.
Vallahi evladım Vahap Bey mükemmel bir adam. Zaten benim evladım gibi. Her ihtiyacımızı görüyorlar. Sırf portakal bu yani bu bugün için değil. Her zaman. Temizlik olsun, banyo olsun, yemek olsun. Her türlü ihtiyacımı görüyorlar. Allah ondan razı olsun. Allah onun evlatlarına, bizim devletimize bağışlasın yavrum. Çok teşekkür ediyorum. Tabii çok. Bu benim aşkım, ölmeyen aşkım.
Kendine çok dikkat et.
Vahap Bey'e saygılar, sevgiler.
İleteceğiz.
Biz her gün yaş almış vatandaşları arıyoruz. Halini hatırını soruyoruz. İlgileniyoruz, moral veriyoruz. Onları da bu pandemi sürecinde unutmadık. C vitamini takviyesi yaptık. Portakal limon dağıttık. Aynı zamanda hijyen paketi dağıttık ve evlerinde ziyaret ettik.